Herkese merhaba. Bugün sizlere tiroidler için çok yararlı bir çay tarifi vereceğim. Aslında çay bahane, biraz tiroidleri konuşmak istiyorum. Çünkü Hashimoto dediğimiz bu tiroid hastalığı artık o kadar, o kadar, o kadar yaygın ki yani toplum olasılıkla %20 oranında gözüktüğü söyleniyor. Neredeyse 4 ya da 5 kişiden biri ama kadınlarda daha çok. Yani hani bu 5 kişiden birinin bir kadın olma olasılığı çok yüksek. O yüzden tiroidler zaten çok önemli bir hormonumuz biliyorsunuz. Bir de onun az çalışması ya da fazla çalışması bizde gerçekten büyük sorunlar yaratıyor. Ben bir kadın doğumcu olarak mutlaka hastalarım geldiği zaman adet düzensizliğiyle de gelse, gebelik isteğiyle de gelse mutlaka tiroid değerlerini görmek istiyorum. Çünkü tiroid bizim metabolizmamızı düzenleyen en önemli hormon, yani orkestra şefimiz. O çalışmazsa diğer hiçbir sistem çalışmıyor. Onunla her şey bağlantılı. Yani şöyle düşünün, vücudumuz tek başına çalışan, her organı tek tek iş gören bir sistem değil. Bir bütünüz. Bu bütünün içerisinde de tiroid onları düzenleyen hormon. O yüzden de bu düzenleme çok önemli. Biz burada bugünkü vereceğimiz tarifle biraz da vücudu rahatlatmayı, tiroidi rahatlatmayı amaçlayacağız. Ama dediğim gibi asıl konumuz biraz tiroidi konuşmak. Tiroid hormonumuz nasıl böyle bir problem yaşıyor? Bu Hashimoto tiroidi dediğimiz şey ne? Bu otoimmün bir hastalık olarak biliniyor. Yani ne demek? Kendi bağışıklık sistemimiz tiroid dokumuzu bizden görmüyor. Yani onu yabancı olarak algıladığı için ona karşı reaksiyon veriyor. Onu ortadan kaldırmaya çalışıyor. Yani kendi kendimize savaşıyoruz. Bir iç savaş gibi düşünün. Gidiyor oradaki iyi bağışıklık hücreleriniz iyi tiroid hücrelerinizi öldürmeye çalışıyor. Yani kötü bir bakteri, kötü bir şey yok ortada. Burada bir kafa karışıklığı söz konusu. Yani otoimmün hastalıkların neredeyse hepsinde bu geçerli. Tiroid de bunlardan bir tanesi ve giderek yaygınlaştı. Neden yaygınlaştı? Çünkü birçok çevresel faktörlere maruz kalıyoruz. Toksinler, virüsler, bakteriler. Bu kadar çok böyle çevresel olarak bizi zorlayan maddeler karşısında vücudumuz da bazen kafası karışabiliyor ve bu giderek sayı olarak da fazlalaştı. O yüzden buradaki şüpheleneceğimiz şeyler, çünkü Hashimoto'da bazen tiroid bezinin çok çalışması, bazen de az çalışması olabilir. Yani siz de kendinizde tiroidle ilgili bir problem mi var acaba bende diye düşünmenizi gerektiren şeyler neler olabilir? Onları konuşalım. Eğer hipotiroidi dediğimiz, yani tiroid beziniz az çalışıyorsa, zorlanıyorsa çalışmakta, çabuk yorgunluk, işte kilo almaya meyil, diyet yapıyorsunuz, başkası 10 kilo veriyor, siz bir türlü 1 kilo bile veremiyorsunuz. Saçlarınız incelmiş, saçlar böyle kırılgan, dökülme eğilimi gösteriyor. Tırnaklarınız ince, kuru ve çatlıyor sürekli. Böyle depresyona meyillisiniz, her şeyden kederleniyorsunuz, mutlu olma şeyiniz düşük, zor mutlu oluyorsunuz. Ya da depresyon tedavisi alıyorsunuz, tedavi veriyorlar ama bir türlü hala ilaçlar size bir fayda etmiyor. Libidonunuz düştü, cinsel anlamda bir sıkıntı yaşıyorsunuz.
Veyahut da adetler düzensiz, yani bu sıklık olarak da olabilir. Aralarda lekelenme şeklinde olabilir ya da arasının uzaması şeklinde olabilir. Yani tiroid ve yumurtalık fonksiyonları çok bağlantılı. O yüzden bunlardan birisi varsa tiroidleriniz az çalışıyor olabilir. Bir de özellikle kabızlık, onu unutmayalım. Kabızlık çok önemli bir bulgudur tiroidin az çalışmasında. Bunlar az çalışma belirtileri. Peki çok çalışıyorsa ne olabilir? O zaman da ellerin titremesi, terleme, irritabilite dediğimiz her şey çok çabuk sinirlenme, fazla reaksiyon verme, bulantı, kusma, bazen ishal ataklarının olması, çok zayıflama, hani ne yerseniz yiyin kilo alamama. Bu tarz durumlarda da tiroid bezinizin çok çalıştığından bahsedebiliriz. Bunlar farklı evrelerde karşımıza çıkabilir. Normal şartlarda gebe kalmak istediğiniz zaman, kadın doğuma gittiğiniz zaman da tiroid fonksiyonu, işte yumurtalık fonksiyonu etkilediği için kadın doğumcunuz da tiroid değerlerinizi görmek isteyebilir. Peki normal değerler neler tiroidde? Tabii range çok geniş. Yine daha önce de bu konudan bahsetmiştim. Ama biz bir kadının sağlıklı bir üreme sistemi olması için, hatta metabolizmasında olması için TSH dediğimiz tiroid bezine gidip tiroid hormonu üret diyen, yani beyinden salgılanan ve tiroid bezimize gidip onun çalışmasını söyleyen müdür diyelim biz ona. O müdür değerinin 2,5'un altında olmasını istiyoruz. Yani eğer elinizde bir kan değer testi varsa oradan kontrol edebilirsiniz. Yani 4 de normal gözüküyor ama bizim için o 2,5'un altında olmalı. Yani burada bir zorluk yok demek için. Şimdi düşünün 4 de normal ama 2,5 da normal. 1 de normal. Aslında ne kadar bu değer azsa, yani TSH dediğimiz o müdür ne kadar az uyarı göndermişse aşağısı çok daha kolay çalışmış. Ama 4'e doğru gittikçe demek ki burada bir sıkıntı var ki tiroid bezinde çok daha fazla uyarmak ya da söylemek gerekiyor daha fazla çalış diye. Öyle anlayacağız. O yüzden TSH değerimiz ne kadar aşağıya yakınsa o kadar sağlıklıyız. Bir de T3 ve T4 hormonlarımız var. Bunların aktif formları var tabii ki. T4 normalde tiroid dokusundan en çok salgılanan hormon, yani depo hormon gibi düşünün. İlk başta o üretiliyor. Ondan sonra da dokularda ve vücudumuzda T3 formuna dönüşüyor. T3 aktif formumuz, yani bizim işlerimizi yapan T3 formu. O yüzden de T4'ten T3'e dönüşüm de çok önemli. O dönüşümü sağlayan mineraller içerisinde, daha doğrusu o enzimi destekleyen minerallerden bir tanesi mesela selenyum ve çinko, D vitamini. Bunların da vücudunuzdaki değerlerinin iyi olması lazım. Şimdi Hashimoto dediğimiz şey de dedik bağışıklık sistemi gitti tiroidinize saldırdı, tiroid beziniz harap oldu, işte orada bir iç savaş var değil mi? Dokular böyle tam randımanlı çalışamıyor, sistem biraz gidiyor ama hala böyle bir ite kaka işte bir döküntü durum var.
Şimdi böyle bir durumda ne oluyor? TSH'ınız artıyor tabii ki orayı çalıştırabilmek için ama bir şekilde devam ediyor. Ama ne zaman ki bu dokudaki o savaş çok arttı, artık işler gitmeyecek hale geldi. O zaman bu söylediğimiz belirtiler ortaya çıkmaya başlıyor. Yani bu bir süreç. Böyle bir günde olan bir durum değil genellikle. Bir süreci yansıtıyor. O yüzden de insanlar bazen farkında olmayabiliyorlar kendilerinin öyle bir durum olduğunu. O yüzden aralarda bir check-up yaptırmak, kan testleriyle vücudunuzun bir problem var yok diye bir kontrol ettirmek iyidir. Ve bu testlerin hepsi sağlık ocağı şartlarında yapılıyor. Yani orada yaptırabilirsiniz. T3, T4 değerlerinizle beraber tiroid bezine saldıran antikorların da testleri var. Onları da yaptırırsanız çok daha tabii ki güzel bir test olmuş olur. Daha iyi bir bilgi almış oluruz bu durumla ilgili. Bunların haricinde Hashimoto artık o kadar sık, o kadar sık gördüğümüz bir durum ki. Şimdi hastalar diyor ki bana işte hocam ben de Hashimoto varmış, artık normalleştirdim bir durumu. Normalde hani ilk başta böyle bir şok yaşıyor tabii ki. Ama sonra diyor ben şimdi bu tiroid ilacını mesela tedavisinde tabii ki tiroid ilacı veriyoruz. Yani o yapamadığı hormonu yerine koyuyoruz. Ben diyor bunu hep mi içeceğim? Burada anlamamız gereken şey şu. O içtiğin şey ilaç değil. Yani senin yapamadığın hormonun. O yüzden de onu ilaçmış gibi algılamayacağız. Yani bu senin ihtiyacın olan desteğin. Onunla sen normal metabolizmanı devam ettireceksin. Yani böyle ilaç gibi işte ben bunu her zaman içeceğim mantığında gidersek o zaman sıkıntı yaşarız. Ama bu senin normalde tiroid dokunun salgıladığı birebir aynı hormon. O yüzden onun yerine koymakta, her gün içmekte herhangi bir zul görmemelisiniz. Ve bunları azaltmamalısınız. Çünkü tiroid dediğim gibi bizi yöneten hormon, orkestra şefimiz. O iyi çalışmazsa her yerin sesi bozuk gelir. Ayrı ayrı bozulur. O yüzden ilacı içeceğiz. Tabii bu ilacı mesela dönüşümünde işte T3'ten T4 dönüşümünü kolaylaştırmak için gerekiyorsa selenyum, gerekiyorsa çinko, işte düşükse D vitamini zaten hani her zaman söylüyoruz. Bunların takviyesini de yapacağız. Bazen sadece bu işte takviyeleri yapmak, işte bazen işte bir damla iyot kullanmak bile tiroidin fonksiyonlarını rahatlattığı için ilaç gereksinimini azaltabilir. İşte yeşil beslenmek, işte beslenme şeyinizi düzeltmek, mesela glutenden uzaklaşmak. Gluten neden? Çünkü aslında gluten direkt gidip de tiroid saldırdığı veya öyle bir şey olduğu için değil. Zaten gluten çoğu kişi için alerjen bir madde. Yani genel bir alerji reaksiyonunu başlattığı için yani süt ürünlerini, gluteni mümkün olduğu kadar azaltmak yardımcı olur o zaman tiroidlerinize. Bunları yapabilirsek o zaman hepsiyle beraber o zaman belki ilaç gereksinimimiz çok azalır. Belki gerçekten ortadan kalkar. O yüzden burada yapabileceğimiz şey tiroidi elimizden geldiğince desteklemek. Şimdi ben bugünkü çayda size genel modunuzu da iyi hissettirecek. Aynı şekilde buradaki bu otlar tiroid bezinize de destek olacağı için tarif olarak veriyorum. Ve biliyorsunuz böyle <laughs> otları, çerleri, çöpleri çok sevdiğim için bunları da severek içiyorum. Hani böyle sevdiğim için de sizlere de paylaşmak istedim. Şimdi kaynamış su alıyoruz. Şöyle.
Mesela ben şimdi yaklaşık olarak bir kupa gibi yapacağım ya da biraz daha fazla yapayım. Şöyle yaklaşık 400 mililitre kadar su koydum. Kaynamış su. Melisa limonotu koyuyorum. Bir tatlı kaşığı, hatta şöyle biraz daha koyacağım. Yine bir tatlı kaşığı rezene atıyorum. Şöyle bir tık daha koydum. Ve bu taze kurutulmuş, daha biz bunu yeni kuruttuk. Kekik koyuyorum. Kekik biliyorsunuz inanılmaz antiviral etkileri olan bir ot. Eskiler tabii antibiyotik niyetine kullanırlarmış. Biz de şimdi vücudumuzdaki tiroide savaşan bütün bakterilere, virüslere karşı sağlıklı olması için koyuyoruz. Bu şekilde demlendireceğim. Yaklaşık bir 10 dakika 15 dakika yani maksimum bekleyebilirsiniz. Sonra da isterseniz bir kaşık balla böyle doğal olduğundan, herhangi bir şeker içeriğinin doğal olmayan bir yerden gelmediğine emin olduğunuz bir bal koyabilirsiniz. Ama ben her zaman sade seviyorum. Çünkü bazen böyle özellikle bitki çaylarındaki tat beni rahatsız ediyor. O yüzden ben sek içmeyi daha çok seviyorum. Ama siz balla tatlandırabilirsiniz. Bunu her gün tüketebilirsiniz. Tüketmekte hiçbir sıkıntı yok. Bazen de mesela şeyle ilgili sorular da geliyor. İşte tiroid hastasıysanız işte brokolidir, lahanagiller vesaire bu tarz bitkilerden, sebzelerden biz hiç tüketmemeli miyiz? Tüketirsek bir sorun olur mu? Bu tarz bu lahanagiller diyeyim. Onların içerisinde özellikle diindometan dediğimiz bir madde var. Yani biz bunu mesela meme ile ilgili, kanserle ilgili, yumurtalık sağlığıyla ilgili, genel bir menopozla ilgili tedavileri verdiğimiz zaman da bu diindometalden faydalanıyoruz. Yani iyi bir madde. Bu lahanagillerin içerisinde olan ve özel olarak takviye olarak veriyoruz. Bu lahanagillerin işte Brüksel lahanası, ondan sonra işte karnabahar, brokoli, bunların sizin tiroidinizde sıkıntı yaratması, yani bir problem olduğunda problemi büyütme ihtimali kilolarca yemekle ancak olabilir. O da bir gün değil. Yani onu <laughs> hani böyle yıllar boyunca kilolarca yerseniz evet o zaman sıkıntı yaratabilir ama siz arada bir yediğiniz bir tane Brüksel lahanasından ya da işte brokoliden, bir karnabahardan, işte kaleden, biliyorsunuz şimdi çok da onlar da o otlar da çok meşhur oldu ve çok gerçekten güzel. Alabaş mesela çok inanılmaz kıymetli bir turpgillerden ve tadı çok güzel. Hani böyle kıtır kıtır yiyebilirsiniz. Bazen turplar acı olur, onları yiyemiyorsunuz ama alabaş çok güzel bir sebze. Onları bu şekilde tüketmek sizin tiroidinizi yormayacağı gibi ona ancak fayda sağlayabilir. Ama dediğim gibi yani yıllar boyunca kilolarca yerseniz evet o zaman olabilir. Aynı şeyi mesela bana gebelerim çok sorar. İşte maydanoz gebelikte yenmesin mi? İşte ada çayı içilmez mi? Şimdi konu konuyu açtı, oraya geldim. Ama yani bir fincan içtiğiniz ada çayının sizi yani düşük yaptırması veyahut da doğumu başlatması Nasıl imkanı olabilir? Öyle bir şey olsa günü geçen gebelerimize sabahtan akşama ada çayı ya da maydanoz yedirirdik. Değil mi? Onlar böyle doğursunlar diye gözlerinin içine baktığımız hastalarımız oluyor bazen. Zamanında gelmediğinde bebekler. Öyle düşünün. O yüzden böyle sağlıklı şeyleri miktarında tüketmekle ilgili çok büyük bir problem olmaz. Ama her şeyin olduğu gibi, yani birisine zehir nedir diye sormuşlar. Her şeyin fazlası demiş. Suyu bile değil mi? 20 litre içseniz ölürsünüz yani. Ya da 20'ye gerek yok. Yani 7-8 litreye geçseniz o hale getirir sizi. Her şeyin miktarına ve porsiyonuna dikkat ettikten sonra böyle sağlıklı şeyleri tüketmek ne tiroidinize ne de size zarar getirmez. Evet, şimdi bunu demledikten sonra da bir güzel içiyorum. Evet, şimdi bekledi. Ben bunu döküyorum. Dediğim gibi isterseniz balla tatlandırabilirsiniz ama ben tatlı sevmiyorum. O yüzden direkt sek içeceğim. Böyle. Oh, kokusu da çok güzel. Tadı çok iyi. Özellikle melisa olduğu için akşam gece yatmadan önce rezene de var, melisa de var. Hem de çok rahatlatıcı bir çay. Akşam normal televizyon karşısında uyumadan önce yarım saat, bir saat önce içerseniz uykunuzun kalitesini de arttırır. Çok rahat uyursunuz. Hem tiroidinize işe yarar, hem uykunuza işe yarar. Daha ne olsun yani. <laughs> Afiyet olsun.